Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyun için Zilal bakarız programından ve karizmatik olan içerisinde olduğundan yepyeni paylaşım geldi. Ben de bu güzel paylaşımla kanalda sizler için ben yorumları aramayı aynamada devam edeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi benden bu kadar olsun. Sizler videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.